Galatasaray-Fenerbahçe derbisine sürpriz konuklar mı geliyor? Arjantin basını, Wanda Nara ile rapçi sevgilisi L-Gante'nin bu dev maçı özel bir locadan izlemek için davet aldığı yönünde iddialarda bulundu. Boşanma davasının gölgesinde kalan Wanda Nara'nın Icardi'den ayrılma süreci ve yeni ilişkisi derbi haftasında bile gündem olmaya devam ediyor. Arjantin medyasına konuşan Luis Perdomo, çiftin gerçekten bir davet aldığını doğrularken maçı locadan izleyip izlememeye henüz karar vermediklerini söyledi. Ayrıca Wanda Nara'nın pazartesi günü kendi ülkesinde önemli bir ödül törenine katılması gerektiği de hatırlatıldı. L-Gante'nin Pinamar'daki tatilinde geçirdiği ATV kazası bu yolculuğu şüpheye düşürmüş durumda. Köprücük kemiğini iki yerden kıran genç rapçinin tam olarak iyileşememesi seyahat planlarını riske sokuyor. Buna rağmen Wanda Nara'nın İstanbul'a gelmek istediği ve gerekirse tek başına bu yolculuğu yapacağı iddia ediliyor. Öte yandan bir başka Arjantinli gazeteci Guido Zafora, China Suarez'in de Icardi'yi görmek için İstanbul'a geleceğini öne sürdü. Wanda ve L-Gante, Icardi ve China Suarez. İki çiftin aynı maçta bulunma ihtimali şimdiden Arjantin gündeminde büyük merak uyandırıyor. Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti sahadaki mücadeleden fazlasını vaat ediyor gibi görünüyor. Eğer iki çift de İstanbul'da aynı anda bulunursa derbinin sadece yeşil sahada değil tribünlerde de renkli görüntülere sahne olması kaçınılmaz. Bu sürpriz konukların maçı gerçekten locadan izleyip izlemeyeceği ve neler yaşanacağı merak konusu. Takipte kalın, ilerleyen saatlerde daha fazla detay ortaya çıkabilir.